İzmir'in Urla ilçesinden herkese merhaba arkadaşlar. Şu an Urla sahildeyiz. Yıllar önce annemle buraya gezmeye gelmiştim. Tekrar ziyaret ettim burayı. Daha önceden bir takipçimden Urla Zeytinalanı mahallesinde terk edilmiş bir otel olduğunu duymuştum. Orayı bulmaya çalışacağım. Oraya gidip çekip sizlere göstermeye çalışacağım ama ondan önce biz gelip şu Urla'yı biraz gezelim dedik. Şöyle sizlere sahili göstereyim. İşte burası Urla sahil. Şurası marina. Göstereyim şöyle. Çok şirin bir ilçe burası. Çoğu insan zaten Urla'yı bilir. Urla çok sevilen yerlerden bir tanesi Türkiye'de. Sessiz, sakin, yaşanılacak yerlerden bir tanesi. Ben daha önce gelip gezdiğim için biliyorum. Şu karşıda da Karantina Adası var. Yani kapısına kadar gidebiliyorsunuz. Şurada yol var zaten, buradan belli oluyor. Ama içeriye giremiyorsunuz. Ziyaret yasak. Şöyle uzaktan çekeyim göstereyim dedim sizlere. Olmazsa o tarafa doğru ilerleriz. O yolundan kapısına kadar gideriz. O tarafı da çekip sizlere göstereyim. Böyle küçük, şirin bir sahil kasabası burası. Şöyle dediğim gibi etrafı göstereyim. Ondan sonra da Karantina Adası'na doğru ilerleyelim. Daha sonra da dediğim gibi terk edilmiş oteli bulup çekip sizlere göstermeye çalışacağım. Bir de şöyle denizi göstereyim. Denizi gayet güzel. Arka tarafta da deniz kumu plajı var. Urla'nın çok meşhur popüler plajı. Orayı da gösteririm. Böyle güzel bir yer. Urla'nın böyle çok güzel bir marinası var. Küçük kayıkların olduğu balıkçı kıyısı. Sahilde de böyle balık restoranları var. Gayet güzel, şirin bir yer. Karantina Adası'na giderken köşede şöyle çok şirin bir ev gördük. Orayı çekip göstermek istedim sizlere. Şöyle denize sıfır. Hemen önünde deniz var. Şöyle dışarıdan da göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel bir yerde çok şirin bir ev. Hemen önünde de dediğim gibi şöyle deniz var. Bu yol Karantina Adası'na giden yol. Şurada da hemen Urla'nın Kum Denizi plajı var. Ben az önce Deniz Kumu plajı dedim. Fakat Kum Denizi plajı şöyle göstereyim buradan. Bayağı büyük bir plaj. Biraz kalabalık. Urla'nın böyle bir plajı var. Karantina Adası'na doğru yolumuza devam edelim.
Karantina Adası'nın giriş kapısının önüne kadar geldik. Buraya kadar arabayla gelebiliyorsunuz. Hatta burada konaklama yapan karavancılar var. Buraya kadar gelmek serbest fakat içeriye girmek yasak. Yani ziyarete kapalı olan bir yer burası. Sağlık Bakanlığı'na ait bir yer. Şimdi Karantina Adası Urla ilçesinde bulunan bir ada. Şöyle etrafını da göstermeye çalışayım. Buranın da biraz hikayesinden bahsetmeye çalışayım aynı zamanda. Osmanlı İmparatorluğu döneminde bulaşıcı hastalıklarla mücadelede kullanılan bir ada burası. Adını Fransızların 1865'te yaptığı karantina tesislerinden almış burası. İçerisinde karantina tesisleri olduğu için buranın adına Karantina Adası demişler. Kurulduğu döneme göre oldukça ileri bir teknoloji kullanılarak oluşturulmuş bir tesismiş burası. 1865 ila 1869 yılları arasında karantina uygulamaları için yoğun olarak kullanılmış ve sonrasında Birinci Dünya Savaşı'nın sonuna kadar da faaliyet halinde olmuş burası. Bir de bu taraftan göstereyim. Aynı zamanda Karantina Adası dünyada ayakta kalmayı başarmış olan 3 tahaffuzhane adasından biriymiş. Evet, buralara kadar gelmişken de burayı da göstereyim size dedim ama tabii içerisini gösteremedim. Dediğim gibi buraya kadar gelebiliyorsunuz ve kapıdan geri dönüyorsunuz. Burayı ziyaret etmek için gelmeyin. Arkadaşlar bayağı bir arayıştan sonra bana söylenen, terk edilmiş otel olduğu söylenen yeri buldum. Fakat maalesef şu an yok. Çünkü burayı yıkmışlar. Yine de gelip sizlere göstermek istedim. Şöyle bayağı aslında büyük bir yermiş, büyük bir alandaymış. Ama maalesef şu an yok. Çünkü bana birkaç sene önce söylenmişti ama ben gelememiştim. Anca gelme fırsatım olmuştu. Yine de yere gelip buldum. Göstermek istedim. Burası 1993 yılında Vilayetler Hizmet Birliği tarafından yapılmış. 1994 yılında özel idaresine satılmış bir binaymış. 1996'da da okula dönüştürülmüş. 1997 yılına kadar bir yıl süreyle Yaşar Nenk Özel Lisesi adıyla da hizmet vermiş. Daha sonra da Bayındırlık İl Müdürlüğü'nün güçlendirme gerektirir raporu üzerine 1997 yılında boşaltılmış. 1997 yılında da burası atıl duruma düşmüş. Çünkü o zamandan beri bir sürü projelerle anılmış fakat hiçbir şekilde faaliyete geçmemiş. Bir yeri daha maalesef çekip sizlere göstermedim. Böyle şeylerle çok karşılaşıyoruz arkadaşlar. Çünkü bana çok yer tavsiye ediliyor ve benim her zaman gitme fırsatım olmuyor. Size zaten hep söylüyorum. Benim bir yere gidebilmem 1-2 seneyi buluyor. Burası da o yerlerden bir tanesi. Ben bir yere gidip çekim yapmaya çalışana kadar zaten orası bir şekilde ya yıkılıyor ya restore ediliyor, başka bir alana çevriliyor. Ondan dolayı da ben maalesef çekip sizlere gösteremiyorum. İçerik üretmek böyle bir şey. İmkan olmayınca, tavsiye edildiğinde gidip çekim yapmam istendiğinde gidemediğim için video çekemiyorum. Size içerik üretemiyorum. Maalesef bu şekilde arkadaşlar. Bu yerin karşısında da bazı yapılar varmış. Muhtemelen orayla alakalı olabilir diye tahmin ediyorum. Buraya da koltuk koymuşlar herhalde manzarayı seyredebilmek için. Ben de gelmişken şöyle burayı da çekeyim sizlere göstereyim dedim ama buralar sanırım şu an kullanılabilen bir yer değil. Burada yapılar varmış. Buradaki yapıları hep yıkmışlar. Dediğim gibi maalesef geç kalmışız. Ama çok güzel burada bir denize girecek bir alan var. Şurası da Karantina Adası. Oraya gitmiştik, oradan buraya geldik. Buralara kadar gelip video çekemeden de gitmek istemiyorum açıkçası. O yüzden size başka bir yer çekip göstermek istiyorum. Belki bir tarihi bir köye gidebilirim veya belki başka bir terk edilmiş yer bulup çekebilirim. Şimdi bir küçük bir araştırma yapacağım. Ondan sonra da artık şansımızı deneyeceğiz. Arkadaşlar Urla'daki terk edilmiş yeri çekemedim ve şimdi Narlıdere'deki Yukarıköy'e geldik. Şimdi burayı çekip sizlere göstereyim dedim. Burası şehrin tam ortasında kalmış tarihi bir köy aslında. Böyle bir küçük bir topluluk içerisinde olan bir yer. Merhaba.
Merhaba oğlum, hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk. Nasılsınız teyze?
İyiyim teyzem.
Buralısınız.
Buralı değilim, ben Sivaslıyım.
Öyle mi?
<laughs> Ama 50 sene, 60 senedir buradayım.
<laughs> Ah, ne kadardır burada? Oo maşallah buralı sayılırsınız.
Burada sayılırım artık.
Nasıl güzel, memnun musunuz buralardan?
Çok şükür memnunum.
Buranın tarihi bir önemi var. Restore edilmiş.
İki sene mi ne?
Turizme kazandırmak için böyle turistik bir hale çevirmişler.
Gözleme mözleme yapıyorlar. Ondan bak cumartesi, pazar gelin daha güzel şeylerimiz var.
Hı hı. Tamamdır.
Ben yuka ekmek yapıp satıyorum.
Öyle mi? Ha, çok güzel, tamam.
Evet.
Hafta sonu gelmek lazım yani.
Hafta sonu bana sipariş veriyorlar. Evimde bak balkonda yapıyor.
Ha, çok güzel. Çok şirinmiş evinde.
Balkonda yapıyor. Gelip alıyorlar.
Çok güzel maşallah valla.
Tamam benim babam.
Tamam, tamam teyzem, çok sağ ol. Teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık.
Senin de sağlık babam benim.
Şöyle dolaşalım bakalım biz. Çok şirin bir yer burası. Küçük bir mahalle gibi aslında ama Yukarıköy diye geçiyor. Eskiden burası ilk yerleşim alanıymış, ilk yerleşim yeriymiş. 2 sene önce de buradaki evleri restore edip turizme kazandırmışlar. Böyle turistik bir yer haline çevirmişler. Böyle güzel fotoğraf çekilmek için alanlar da var. Her yerde çiçeklerle de süslemişler. Çok güzel. Urla'dan biraz uzaklaştık. Gezip görmek istediğimiz yerde burası. Burayı görmeden de gitmeyelim dedik. Aynı zamanda da size çekip göstereyim dedim. Gerçekten çok güzel bir mahalleymiş burası. Dediğim gibi şehrin tam göbeğinde böyle güzel bir mahalle. Eski evlerin, taş evlerin, restore edilmiş olan evlerin olduğu çok güzel bir renkli çiçeklerle süslenmiş bir mahalle.
Şurada da Cinali Sokağı varmış. Burada da köy kahvesi var. Köy içerisinde gözleme de yapıp satıyorlarmış. Buranın halkı gözleme yapıp satan yerler var hep. Şurada da bir tane afiş var. Takılmış. Bakalım neymiş bu afiş? Burada da gözleme yapılıp satılıyormuş. Nasıl, güzel mi? Beğendin mi?
Çok beğendim.
Çok şirin bir yer değil mi? Çok böyle şey kalmış bir yer. Böyle hani orijinal haliyle duruyor gibi. O kadar güzel restore etmişler. Yani eski zamanı, eski günlerini bence yansıtıyor. Şu yukarıda da bir cemevi varmış. Oraya da gidin gezin dedi. Göründüğü gibi buradaki taş evler aslına uygun bir şekilde restore edilmiş. Çok güzel evler var.
Evet, çok güzel olmuş.
Çok güzel süslemişler sokakları.
Evet.
Bayağı böyle dekor da yapmışlar. Bir sürü şey. Burası da bir ev. Şurası mı acaba cemevi dedikleri yer? Cemevi olabilir mi orası?
Sormak lazım. Çok yapabilir değildir herhalde. Kültür evi.
Evet, evet. Muhtemelen burası. Hani ziyaret edebiliyor muyuz bilmiyorum. Açık gibi kapı. Narlıdere Belediyesi Kültür Evi. Çok güzel görünüyor. Tarihi yazıyor burada, evet. 1874 yılında inşa edilmiş. Hikayesi de burada yazıyor. Şurada da bir su kuyusu var. Bunu da süslemişler etrafına dekor yaparak. Şu yeni kova koymuşlar sembol olarak. İçerisini merak ettim, acaba su var mı diye.
Bayağı derin. Şu an buradan karanlık gözükmüyor. Fenerim de yanımda değil. Su var gibi de görünüyor. Merhaba. Hoş bulduk. Ziyaret edebiliyoruz değil mi?
Tabii ki. Kalış diyelim.
Tamam. Çekim yapabiliyor muyuz? Tamam. Teşekkür ederiz. Şöyle bir bakalım hem gezelim. Burada da semah. Alevi inancında bir ibadet bölümüdür. Yakın zamanda gerçi restore edilmiş evlere duyduğumuz kadarıyla. Hı? Birkaç...
Burası 2007'de restore edildi.
O bayağı olmuş aslında.
Tabii burası vardı zaten. Evlerimiz yeni restore edildiği için tanıtımını aldık.
Anladım. Tanıtıma yeni başlanmış o zaman. Şöyle çekeyim, göstereyim. Bakalım nasıl.
İçeri girebiliyorsun.
Tamamdır. Burada da figürleri var. Meydancı, haberci, niyazcı, süpürgeci gibi figür etmişler. Ceracı, mürşit, rehber, pir, ibriktar, sucu, zakir, bekçi. O ortamı burada canlandırmak istemişler. Burası da bir oda. Şöyle çekeyim, göstereyim etrafı. Burası da kütüphane bölümü. Burayla alakalı fotoğrafları tablolamışlar. Masanın üzerine de bazı kitapları teşhir etmişler. Şurada da çok güzel bir ocak var. Bunu göstereyim. Bir de üst katına bakalım. Üst katına geçişte çok güzel yapılmış merdivenler. Gayet temiz, bakımlı ve iyi durumda görünüyor. Müze haline çevirmişler burayı. Dolu dolu göstermişler her şeyi. Kullanılan eşyaları, her şeyi.
Burası da böyle fotoğraf odası gibi bir yer. Burada da bazı eşyalar var. Yine burada da eski zamanlardan kalma fotoğraf makineleri. Çok güzel görünüyor. Burada da o dönemden kullanılan mutfak malzemeleri genel olarak işte tencereler, tabaklar, bardaklar falan, kazanlar var. Bıçaklar da var gördüğüm kadarıyla. Çok güzel eski değerli eşyalar var. Şu vitrinde de bir sürü tencereler var. Tepsiler var. Burada da tavalar var. Çaydanlık. Çok net belli olmuyor ama. Burası da şöyle bir salıncak var. Beşik. Beşik salıncak. Antika değerinde bir dikiş makinesi. İçerisinde çeyizliklerin olduğu sandık. Ve burada da o zamanın yöresel kıyafeti. Yine burada da aynı şekilde yöresel kıyafet. Burada da çerçevelenmiş kıyafetler var. Burada da kişisel eşyalar.
Burada da el işçiliğiyle yapılmış eşyalar. Çok net belli olmuyor ama göstermeye çalıştım. Şuradan da bir yer gidiyor. Çilehaneymiş. Bakalım. 4 kapı, 40 makam. Bir üst katı da çıkalım ama orası biraz karanlık. Işığı açabilirsem iyi olur aslında. Işığı açamadım. Maalesef. Burası biraz loş. Burası da çilehane. 4 kapı aşamasından geçmiş, vahdeti vücut olmuş kişilerin Tanrı ile birebir buluşması. Dünya nimet ve kötülüklerden arınması. Zahir iden batini hale geçmiş yeridir. Genellikle çilehaneler insani kamil olmak gibi girilen mekanlardır. Böyle bir alan. Mezar odasını da göstereyim. Şöyle. Mezar odası da bu şekildeymiş. Hakka yürüme geleneği. Orta Asya ve şaman kültürünün yansımasıdır. Böyle bir yer arkadaşlar. Son olarak şurayı da göstereyim. Burada da çok güzel eşyalar var. Buradan ayrılalım. Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Bir şey değil efendim. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. İyi günler.
Güle güle, iyi günler.
Evet arkadaşlar, buralara kadar gezip buraları da göstermeden edemedim. Yukarıköy'e gelmişken bu kültür evini de gezip göstereyim sizlere dedim. Yeni videolar gelecek, terk edilmiş yerler videoları gelecek. Mümkün olduğu kadar çekip sizlere göstermeye çalışacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.